I don't wanna feel you tonight. Got me, got me. Can I hear you? Got me, got me. Can I hear you?
Merhaba arkadaşlar, yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar canlı yayındayız. Nasıl canlı yayındayız? Bir abimizin canlı yayınına denk geldim. Biliyorsunuz böyle girip çıkıyoruz. Ee, bir ve bir atıyor. İddialı. Biz de dedik şansımızı deneyelim. Bakalım ilk defa odasına gireceğiz. bir vs bir oynayacağız. Ee, silah yayınını gördüm. A K oynuyor bayağı. Ee, ben de ona göre bir artık taarruz silahı seçeceğim. Ee, M dört Groza. Aslında Groza olabilir. Bir Groza seçebilirim. Umarım arkadaşlar bu video tarzı hoşunuza gidiyorsa bu içerik. Şöyle bir like'ları görelim. Ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, pompalı var. Hayır bir dakika. Bir dakika. Lan. Aa seçmedi. Pompalı kaldı. Ya arkadaşlar yıkıldık şu an.
Sesim geliyor mu? Selamünaleyküm.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor Ersin'im.
Aleykümselam abi.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi valla dedim seni gördüm bir dedim gireyim ya şöyle bir ve bir atalım elimiz ısınsın.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bu arada severek izliyoruz seni. Bizim arkadaşlar da bayağı seviyorlar seni.
<laughs> Eyvallah.
Ee, söylüyorlar işte Ersin abiyle bir V S ne olsun falan diye. Nerede dedim oğlum o adam bende V S yapmaz dedim ya dedim. Ama bak şans bugün. Görüyor musun? Hadi V S'miz. Hangi silah istiyorsun?
Yanlışlıkla pompalı kaldı bende ya.
Olsun olsun. Ee, tamam.
Kaldı yanlışlıkla da.
Ee, bende pompalı yok. Ee, nasıl oynayalım sen söyle. Vur is- patlat istiyorsan kendini.
Şey de var. Var bende. Groza da var.
Tamam. Hangisini istiyorsan al ama pompalı olmaz. Pompalıdan nefret ediyorum ya. <laughs> Sende de oluyor mu?
Ben de çok sevmiyorum.
Eyvallah. Tamam.
<laughs>
Tamam tamam. Olur olur süpersin ya. İyi ki geldin. Sevindirdin bizi.
Konuştuk anlaştık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir e, Groza'm var. Groza'yla dalacağız artık. Bakalım. Evet. Vallahi yani abimiz sadece bir vs bir atıyor. Tehlikeli yani arkadaşlar. Bakalım. Aha. Gördüm. Allah. Oo, güzel.
Allah yine. <laughs> Bir. Allah yandık yandık.
<laughs> Ee, ben de şu A K'yi alayım. A K'yi de severim arkadaşlar, bilirsiniz. Özellikle. Aha. Böyle skopsuz hali çok hoşuma gidiyor. Yani skop takmayınca daha bir güzel geliyor.
Hepsine
Allah. Hayır. Oy, çok güzel.
Oy.
<laughs> Ay tepki verdik. Abimiz güzel oynuyor gerçekten. Allah, A V M mi? Hayır. Arkadaşlar A V M geldi.
A V M serbest mi istiyorsun?
Heh, konuşacak mı diye bekledim.
A V M serbest mi? Ersin'im benim. A V M serbest mi? Serbest mi A V M?
Serbest.
Tamam adam ya. Yerin senin o canını ya. Geliyor geliyor bekle.
Ay. Bir dakika. Vallahi A V M'de yıkılacağız arkadaşlar. Vallahi fena A V M kullanılıyor. Evet solda gördüm. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Bir dakika. Şuradan. Çok fena A V M kullanıyor. Bu ne be ya? Vallahi dayak yiyeceğiz ha. Aha. Ya orada da vuraydın. Kay- Bayağı kayarak e, alışmış yani spreylere.
Helal olsun sana.
Sen de sana da helal olsun abicim. Vallahi güzel oynuyorsun. Bir de ben kaymada arkadaşlar e, tutturmak çok zor adamı ya gerçekten.
Güzel.
Hani kaymasız oynuyorum ya ben. Bayağı zorlanacağız.
Allah'ım. Allah'ım.
<laughs>
Ay Allah'ım. Ah vurdum vurdum.
Kendisi de YouTube'da canlı yayınlar yapıyor arkadaşlar. Açıklamaya bırakacağım zaten kendisini. Oradan da takip edebilirsiniz. Şöyle toplayalım malzemeleri. O A K'yi alayım. Bak bu bize lazım. Ha? Ay canımız çok az kaldı.
Güzel oynuyor ha.
Eyvallah eyvallah. Kaskelek yasak herhalde, almayacağım. Aldığını görmedim. Alırsa bakarız. Nerede? Aha gördüm. Ne? Sağa mı gitti? Sola mı gitti? Neredesin? Bakalım. Yok kimse. Aha. Aha, gaz yelek alınıyor. Yine bir A V M vakası mı acaba? Ah.
Ay Ersin'im benim.
O var ya, A K güzel o zaman ha, bak A K'yi. Serbest atışı çok iyi zaten A K'nin. Groza'dan Groza'dan vazgeçeceğiz.
Bana yenilirsen olmaz. Hadi bakayım.
<laughs> Şu A K'yi alayım ben. A K bir daha güzel geldi ha, bak serbestte çok güzel. Hop. Tamam. Burada da iyi gitti Groza.
Allah. Vurdu ya.
<laughs> Arkadaşlar kim alır sizce? Şimdiden yazın ama ha. Bak videonun sonuna bakmayın. Canaz.
Ha. Bu, bu kayma beni bitiriyor.
Ay ay ay.
Hiç rakibi o şekilde beklemiyorum ya arkadaşlar. Beklemediğim yerden vuruyor işte ya. Ah. Vallahi A W M geldi. Yargı geliyor. <laughs> Güzel. Hızlı bitirdik. A W M'yi ben alsam.
Güzel, güzel vuruş.
Ya alamıyoruz. Yanında götürdü ya A W M'yi. Alamadım. Hah. Gördüm orada ama. Bak. Şöyle bir yakalar mıyız buradan? Selam.
Allah. Süper.
Şanssızlık hiç tutturamadı orada ya. Bazen de böyle silah işte. A K yoksa iyidir. Hoşdur. Ha? Hop. Kayma olayı beni bitirecek.
Oy, güzel vuruş.
Beni bitirecek bu kayma olayı.
Vallahi helal olsun ya.
<laughs> Aha. Allah.
Öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm.
Bir daha kayar mı? Yok.
Allah'ım.
Canım az. Bir canımı doldurayım. Bir yenileneyim. Bir dakika. Aha. Güzel.
İki bilgisayar.
Gelen yok. Allah. Bu kayma işi evet.
Hadi vurdum. Helal bana.
Güzel güzel. Açmadık mı kaymayı arkadaşlar? Allah, A W M geldi yine. A W M mi var orada? Ah. Ha geçmiş. Çok sıkıntı bu A W M. Ah! Bekliyormuş beni. <laughs> Güzel güzel. Sıkıntı yok. Ben Groza ile oynamaya devam edeceğim. Ben A W M'yi göremedim ya. O öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bir A W M daha yiyecek miyiz? Aynen. Bir tane daha yedik. Bir de headshot yedik ya.
Oy, bu da güzeldi. <laughs> Ersin'im benim.
<laughs> Bir de headshot yedik ya. Nerede? Aha. Yok artık izin veremem.
Helal, helal sana.
Ama şu A W M bize niye gelmiyor? Bak alamıyorum arkadaşlar A W M'de ya. Biraz da biz oynayaydık. Evet. Aha. Ay can kalmadı. Yıkıldım ya. Yıkıldım resmen ya. Bir canım da olsun. Bir dakika. Bir canım da olsun. Hop tamamdır. Evet. Neredeyiz? Göremiyorum. Hop. Aa, çıkmış. Fark edemedim ha. Çıktı. Ah. Tamam gördük.
Benim de canım az. Onun da canı az. Oynadık. Hop. Güzel.
Helal olsun sana be. İyi vurdun.
Sana da helal olsun valla. <laughs> Çok iyi. Ha?
Ay, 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 ay.
Uçayım mı ya? Yeleğim ya kötü ama. Ah be, evet kötü bir fikir.
Oh oh oh, iyi iyi iyi, güzel. Devam ki.
Güzel, bayağı eğlenceli geçiyor. Ben bayağıdır bir bir oynamadım ya öyle. Çok iyi. Neredesin? Aha. Tamam. Aa, son bir dakika. Şu an on yedi on bir olmuş skor. Nerede? Nerede? Ah. Allah.
Hayalim de bu çünkü, biliyor musun? O
<laughs> Güzel kaydı orada. Yıkıldık. Ay, A W M geldi arkadaşlar. Essela. Baksana ya. Valla çok fena A W M kullanıyor ya.
güzel vurdun.
Son yirmi saniye. Allah. Hayır. O.
Of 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 of.
Son on saniye. üç fark var. Alır mı? Zor gibi ya. Doğduğum yerde olması lazım. Aa, buradan. Hop. Tamam.
Helal sana be. Güzel vurdun.
Finish. Güzeldi. Abimizin de eline sağlık. on sekiz on dört. Bayağı çırpındık ya. Bildiğin çırpındık arkadaşlar vallahi. Helal olsun abimize ya.
Ersin'im D C'ye geldin mi?
Abi ses geliyor mu? Eline sağlık abi.
Heh. Vallahi eline sağlık. Çok güzeldi.
Ya A W M ile mahvettin bizi ya.
Süpersin. Yani en büyük hayalimdi bu.
<laughs>
<laughs> Abimiyle birazcık iyi oynuyorum da. <laughs> No scope.
Vallahi fenasın.
Güzel oynuyorum onda. Elime geldiği zaman herkes...
Çok iyisin.
Evet.
<laughs>
Teşekkür ederim. Bu arada Discord'umuza katılırsan sevindirirsin bizi de.
Gelirim. Gelirim.
Ee, bu arada Ersin'im e, e, turnuva düzenliyoruz. E, şeref verirsen sevinirim. E, bir yirmi bin liralık bir yirmi K'lık turnuva düzenliyorum.
bir ve bir mi?
E, okullar tatil olduğu zaman. E, bir ve bir derken şöyle e, yani e, scrim gibi mi, turnuva gibi. Ben anlamıyorum fazla. Bizim çocuklar burada kuruyorlar. Dediler abi Ersin abi de davet eder misin dediler şimdi.
Ha.
Ee, okullar tatil olduğu zaman şöyle bir yedi günlük bir turnuva düzenledik. yirmi, yirmi bin T L'lik. İnşallah siz kazanırsınız.
Abi müsait olursak e, gelmek isterim.
Yani e, Allah razı olsun. Teşekkür ederim bu arada. Bu arada sevildi, seviliyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Ee, gene takipteyim seni. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Seni takipteyim sürekli. Bakıyorum da. Ee, beklerim ama. Dediğim gibi Discord'a da gelirsen sevinirim. Orada bir ye- seni görmek isterim her zaman orada bir.
Geleceğim, geleceğim. Kesinlikle geleceğim oraya.
İsmini. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
<laughs> Ben de teşekkür ederim.
Yallah daha çok konuşmak istiyorum şu anda ama seni de sıkmak istemiyorum.
Yok olur mu ya?
Anlıyorsun. Vallahi iyi devirdin bizi ha. Bize bak skor yazacaktım yukarı. Şimdi senin yüzünden iki kere yenildim yani. İkinci yenilişim bu.
<laughs> Olur arada ya.
İyisin iyisin. Vallahi maşallah iyisin.
<laughs> Eyvallah sen de öyle iyisin abi.
Hı. Bekleriz her zaman.
Tamamdır abi.
Hı hı. İnşallah teşekkür ederim. Allah razı olsun geldiğin için de. Allah'a emanet ol.
Ne demek abi? Kendine iyi bak. Görüşürüz. İyi yayınlar.
Haydi görüşürüz. Teşekkürler. Teşekkürler. Sağ ol. Teşekkür.
Evet arkadaşlar böyle güzel bir anımız da oldu abimizle. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Öyle eğlencesine bir vs bir atmış olduk. Böyle yayınlara yavaş yavaş biliyorsunuz girip çıkacağız böyle yayınlara. Ayda bir de olsa e, seviyorsunuz. O yüzden dalacağım böyle insanların yayınlarına. Orada canlı canlı oyunlar oynayacağız. Ee, umarım bu içerik hoşunuza gitmiştir ve like hak etmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.